Herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Dün Bayram Bey'le bir yayın yapamamıştık. Onu da söyleyelim. Bayram Bey babaannesini kaybetti. Başınız sağ olsun Bayram Bey. Tekrardan ikinci üzüncü haberdi size kısa bir süre içerisinde.
Çok teşekkür ederim. Maalesef.
Bugün tekrar döndünüz ve verileri değerlendireceğiz. Bugünkü veriler Financial Times'tan geldi. Euro bölgesinde enflasyon yine artışa geçti. Diğer taraftan Merkez Bankası zorunlu karşılık rakamlarını arttırdı. Ticari hesaplarda, ticari mevduat hesaplarında da. Bunları değerlendirmenizi isteyeceğim. İsterseniz Merkez Bankası'nın kararından başlayalım. O birazcık daha önemli gibi duruyor. İçeriden bir haber olarak. Ne anlama geliyor demek?
Şimdi bunun sebebi Türkiye'nin dövize ihtiyacı şiddetleniyor. Maalesef sürekli artıyor. Daha da artacak gibi görünüyor. Hem cari işlem açığına baktığın zaman hem dolarların yakılmasına baktığın zaman maalesef dövize ihtiyacı giderek artıyor. Dünyada enerji fiyatları yükseliyor. Genel fiyat tansiyonları yüksek Avrupa'da ve Amerika'da, Uzak Doğu'da da. Bunlara baktığın zaman Türkiye'nin dövize ihtiyacı, dövize ihtiyacı olarak bunları gösteren şiddeti sürekli artıyor. Bu sefer ne yapıyorlar? Bir şey bulamadılar. Dışarıdan da artık swap vesaire işi çözecek bir şey yok. Der ki biraz daha şirketlere verelim. Şirketlere bugüne kadar ne kısıtlamalar getirdiler baktığınız zaman. Der ki dövizini satmazsanız reskont kredisi kullandırmayız dediler. Evet, der ki yurt dışından getirdiğiniz dövizin %40'ını bozacaksınız. Ve benzeri bir sürü şirkette kısıtlamalar getirdiler. Şirketler bu sefer piyasadan döviz almaya başladı. Döviz mevduatı yapmaya başladı. Bu sefer buna dediler ki bankalara, eğer şirketler bu dövizleri satmaya zorlamazsanız zorunlu karşılık oranını artıracağız. Bu da ne demek zorunlu karşılık? Merkez Bankası'na yatacak karşılık miktarını artıracağız. Artırırız dediler. Öyle olduğu zaman da senin döviz maliyetin artacak yukarıya doğru. Şunu hesaplayamadılar. Bu dövize de yukarıya doğru baskı yapar. Döviz maliyeti arttığı zaman. Anlatabiliyor muyum? Kuru da yukarı doğru çeker. Bir taraftan kuru çekmeye, tutmaya çalışıyorsun. Döviz satarak. Bir taraftan bankaların döviz maliyetini artırıyorsun. Tabii bunlar çok ciddi sıkıntılar. Maalesef düşünülmeden alınan kararlar ekonomi, dolayısıyla enflasyonu, kura baskıyı artıran şeyler. Yani şey yapılmadan yapıyorlar. Düşünmeden bu kararları alıyorlar. Çok açıkçası bu bakın. Bir aydır neyi tartışıyoruz? Amerikan Federal Merkez Bankası faizi 50 baz puan mı artıracak, 75 baz puan mı artıracaktı tartışıyoruz. Bütün Amerika'da tartışıyor. Amerika'daki ekonomistler de tartışıyor. Amerika'daki 52 eyaletin merkez bankaları başkanları da tartışıyor. 50 baz puan mı, 75 baz puan mı? Peki bu adamlar aptal mı? Niye faizleri bu kadar yükseltmeye çalışıyorlar? Eksilerden 4'e 5'e doğru çıkartmaya çalışıyorlar. Onlar da ekonomilerinin Buna da durgunluğa geleceğini biliyor ama diyorlar ki biz halkımızı enflasyonun altında ezdirmeyiz. Bizimkiler de enflasyon enflasyon biz bilmeyiz, biz döviz tutalım. İşte zaten sıkıntı burada başlıyor. Yani tabii takıntıları döviz. Şimdi bunu yapman için sürekli dövize ihtiyacın artıyor. İthalat için dövize ihtiyacın artıyor. Mecbursun çünkü ham maddenin %80'ini 81'ini ithal ediyorsun. Toplam ithalat içindeki payı da zaten %80'den çıkmış durumda. Peki nasıl olacak? İşte bu açmazı bir türlü çözemiyorlar. Tahmin ediyorum, tahmin etmiyorum aslında hiç sanmıyorum da bunu orta vadeli programla çözmeye çalışacaklar. Orta vadeli programda da bu iş bir yere varmayacak. Bakın bütün dünyadaki insanlar, ekonomistler, ekonomi yönetenler Avrupa'da, Amerika'da, Uzak Doğu'da vesairede gerçeklerini ekonomistlerinden ve halkından saklamıyor. Açık açık söylüyorlar. Ne oldu? Avrupa Birliği dedi ki ekonomimiz, enflasyonumuz %9.1 oldu. 0,5 puan daha arttı dedi. Doğru mu? %9.1'e çıktı Avrupa Birliği'ndeki enflasyon oranı. Almanya Merkez Bankası Başkanı ne dedi? Aynı zamanda Avrupa Birliği Merkez Bankası da aynı açıklama yaptı. İki haneli enflasyon rakamlarına hazır olun dedi. Bak adamlar şimdi de psikolojik olarak hazırlıyorlar insanları. Bizim de bu buraya gelecek. Peki biz ne yapıyoruz? Bütün rakamları karartıyoruz. Hiç kimse bilmesin. Zaten sıkıntı gerçekleri gizlemekte yatıyor. Şimdi orta vadeli program hazırlanıyor. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Başkanı'nda orta vadeli program hedef şeyi konulmuş. Peki orta vadeli programla ilgili niye şu ana kadar herhangi bir bilgi verilmiyor? Neden yok? Niye? Çünkü geçen seneki rakamlar hiçbirisi birbirini tutmadı. 2 hafta içerisinde o rakamlar zaten yerle ekser oldu. Hiçbirine benzemedi. Yıkıldı. Şimdi bir daha yapmaya çalışıyorsun. Bu ortamda sen orta vadeli program yapamazsın abi. Bir kere gerçekleri kabul etmedikten sonra orta vadeli yapacağın orta vadeli program yine 10-15 gün bilemedin. 3 hafta sonra 3 hafta sonra yıkılır rakamlar. Neye göre yapacaksın? Yapacağın bir şey yok. Baz alacağın bir kaynak yok. Bir kaynak olmadığı zaman orta vadeli programlar yürümüyor maalesef. Bence orta vadeli programı açıklamakta çok zorlanacaklar. Açıklandığı zaman da rakamların birbirini tutmadığını göreceğiz. Niye göreceğiz? Halen temel ekonomik reformları yapmamakta direniyorlar. Direndiğin sürece gerçekleri göremezsin. Gerçekleri kabul etmediğin sürece de, göremediğin sürece de doğru karar veremezsin. O zaman ucube bir program ortaya çıkıyor. Birbiriyle hiçbir bağlantısı olmayan rakamlar ortaya çıkıyor. Peki soruyorsun bu rakam, tam bunu yaptım, bu rakam öbür rakamla çalışıyor. Nasıl bir bağ var arasında diyorsun? Cevabı yok. Anlatabiliyor muyum? Rahmetli Özal da bu tür benzer programları yapardı. Devlet Planlama Teşkilatı, Hazine, Merkez Bankası oturur hazırlarlardı. Bunu yapardı ama kamuoyunda tartıştırırdı. Herkes irdelerdi ya atladığımız bir yer var mı diye herkesin irdelemesini isterdi. Ondan sonra da rakama, programa son şekli verilirdi. Şimdi öyle bir şey yok ki. Ben ne dersem onu kabul edeceksin diyor. Az söyleyelim şimdi. <clears throat> Bir sürü rakam açıklanıyor. Türkiye %7.6 büyüdü. Nasıl büyüdü Türkiye 7.6? Ne bize izah etsin abi.
Son ikinci çeyrekte %7.6 büyüdü. Peki ikinci çeyrekte enflasyon ne oldu?
Burada gelir dağılımında zaten çalışan ve işveren arasında ciddi bir uçurum oluştu. Şimdi onu
Oluştu. O zaman sen ben 7.6 büyüdüm diyemezsin. Nasıl diyeceksin? Diyemezsin. TL bazında büyümem benim için bir şey ifade etmiyor. Kimse için bir şey ifade etmiyor. Çünkü insanlar her gün fakirleştikçe TL'den kaçıyor zaten. Senin ekonominin, yani bakın Türkiye gibi ülkeler çift para birimidir. Bir uluslararası rezerv parası vardır, dolar. Bir de içeride kullandığı parası vardır. Ama bunun arasında bir denge ve bir bağ var. Çifte Türkiye gibi ülkeler eğer ekonomi toparlayıp oturtamadıktan sonra, güveni oluşmadıktan sonra çift haneli para kullanımından vazgeçemiyorlar, geçemezler. Ve şu an tarihinde olmadığı kadar bir noktaya geldi. Yabancı para kullanımı %70'e çıktı. Kendileri çıkardılar. Kimse çıkarmadı. Dediler ki TL'leşeceğiz. Hani ne yaptık? Nasıl TL'leştik? TL'leştik mi? Yok. Dövize sürekli ihtiyacın artıyor. İçeride döviz kullanımı sürekli yüksek. Kredilere bakıyorsun. Kredilere biraz gevşeme var ama mevduat olarak %70'lerin üzerine çıktı. Peki daha önce bırakanlar kaçtı? %35'ler, %40'lardaydı. Peki 70'e nasıl çıkardın? 70'e çıkardığın zaman nasıl TL'leşeceksin? Bunun mantığı var mı? Yok. Sen kendi parana olan güveni artırman lazım. Onu yapman için de hem hukuki düzenleme yapman lazım hem de ekonominin kurumlarını doğru düz işletmen lazım. Şimdi size kimse güvenmediği için herkes TL'ye gidiyor. Niye gidiyor dövize gidiyor? Bunun için gidiyor. Kimse güvenmiyor. Onun için dövize gidiyor. O zaman sen paranı güven oluşturman lazım. Güven oluşturman için temel ekonomik reformları yapman lazım ve bunu da uygulaman lazım. Reformları kağıt üzerine koyup da ben bunu uygulamıyorum dersen yine bir anlamı yok. Türkiye'de hukuk çok ama uygulamaya geldiği zaman hukukun üstünde kimse inanmıyor şu an. Ya da adaletin doğru dağıtımına kimse inanmıyor. Aynı şey ekonomi için de geçerli. Aynı şey ekonomi için de geçerli. İnsanlar soruyor ya biz büyüdük de abi ben de bu büyümeden niye pay almadım? Niye alamadım? 7.6 büyüklüyorsun. O 7.6'nın bir kısmını dağıt halkına. Niye dağıtmıyorsun? Maalesef hepsi sanal, hiçbirisi gerçek değil. Çünkü o büyüme içerisindeki rakamlarla birbirleri tutarlılığı yok. Üzgünüm. Ama durum bu.
Evet, Financial Times bir değerlendirme yayınlamıştı. Onun içerisinde de doların gevşemesi için, değer kaybetmesi için herhangi bir veri görmüyoruz. Yani doları satıp ne alacaksın ki şeklinde yorumlar da vardı bunun içerisinde.
Evet. Şimdi Özgür, şöyle bir durum var. Para birimleri içerisinde doların düşmesini gerektirecek bir sebep yok. Ama unutma ki Amerika'da da enflasyon yükseldiği için o zaman dolardan daha fazla yükselen mal gruplarına gitmen lazım. Emtialara gitmen lazım. Toprak mıdır? Arpa, mısır, buğday mıdır? Gaz mıdır? Enerji midir? Başka bir şey midir? O zaman buna bakacaksın. Çünkü eğer Amerikan para birimi gevşemesine neden olacak herhangi bir ekonomik aktivite yok derse o zaman enflasyona dön bak derler adama. O zaman enflasyon da yükselir abi derler. Herkes dövize gitsin derler. Amerikan dolarına yatırım yapsın derler. Şimdi para birimleri arasında Amerikan dolarının geri gelmesi için hiçbir neden yok. Anlatabiliyor muyum? Hiçbir neden yok. Amerikan doları yükselmeye devam edecek para birimleri karşısında. Yapacak bir şey yok. Ama çok uzun sürer mi? Bence sürmez. Yani dünya piyasası için konuşuyorum. Türkiye için. Türkiye'de zaten her halükarda yükselecek. Ne olursa olsun yükselecek. Ama dünya piyasası için baktığın zaman Durum öyle değil. Durum orada başka bir yere doğru gidiyor. Şimdi Amerikan Federal Merkez Bankası'nın faiz artışını göreceğiz. Ne kadar faiz artışı geliyor? Asıl yönü o verecek. Ve onun arkasından açıklanacak. Onun gerekçeleri var. O gerekçe raporu açıklandığı zaman her şey netleşmiş olur. Önümüzde en azından 2-3 ay görmüş oluruz. Evet, şu an doğru Amerikan dolarının gevşemesi için bir sebep yok. Bu da ne olacak? Gelişmekte olan ülkeleri çok ciddi sıkıntıya sokacak. Niye? Çünkü dolar değerlendikçe bu da gelişmekte olan ülkelerin dolara ihtiyacı giderek artacak. Bunun şiddeti giderek artacak. Bu şiddet arttıkça da uluslararası piyasalarda gelişmekte olan ülkeler yeteri kadar döviz bulamadıkları için maliyetleri pahalanmış olacak. Maliyetleri pahalandığı zaman da o ekonomilere çok ciddi sıkıntı yaratmaya başlayacak. Ekstra bir yük getirecek o ekonomilere. Dolayısıyla evet, para birimleri arasında doların gevşemesi için bir sebep yok. Ama bu yükseliş trendi gelişmekte olan ülkeleri, özellikle gelişmekte olan ülkeleri çok ciddi şekilde vuracak gibi duruyor. Biz de vuracak maalesef.
Evet.
Bizim de dövize ihtiyacımız, dolara ihtiyacımız, ihtiyaç şiddetimizi artıracak.
Evet diyelim ve bu ay Fed'in piyasadan 95 milyar dolar çekeceğini, bunun da piyasalar üzerinde bir etkisi olacağını söyleyerek bugün de noktayı koyalım o zaman. Yarın tekrar görüşmek üzere diyorum. Teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için.
Görüşmek üzere, hoşçakalın.